Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Fortnite videosunu çekeceğim. Gördüğünüz gibi şu an bir tane oyuna başladım. Oyun ismini bilirsiniz. Kim Fortnite oynuyorsa ismi e, Battle Royale. Arkadaşlar lütfen ismimi yazmayı unutmayın. İsmim Melih Eren on üç yirmi dokuz. Ee, arkadaşlar e, Victory olurum diye düşünüyorum ama olmazsam mesela böyle seksenci falan olmam. Böyle mesela otuzuncu diye olurum diye düşünüyorum. Adı üstüne solo. Victory olursam solo çok sevineceğim. Ama bakacağız. Kaldım. Arkadaşlar lütfen like atıp, arkadaşlar söylemeyi unutmayın tabii ki de, nasıl unuttuğumu bilmiyorum. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi, arkadaşlar şimdi oyuna başlıyoruz. beş saat sonra zıplayabiliriz. Ben de şuraya mı bilmiyorum ki işte. Burada zıplayacağım. Burası sakin diyeceğim. Yalan söyleyeceğim. Hep değişiyor. Bazen çok kalabalık oluyor. Bazen hiç kalabalık olmuyor. Ama bakacağız. Şu anlık doksan sekiz kişi var. Ama ben sayılmıyorsam doksan yedi kişi oluyor. Haydi bakalım. Şimdi bakalım. Şur, şuraya gidecektim. Ama burada daha yakın bir yer ya da küçük bir yer. Aa, burada var ama yetişirim diyecektim ama çok adam var. O yüzden döndüm. Konum buraya atayım en iyisi. Haydi bakalım nasıl oynayacağım bu kez. Arkadaşlar şu anlık bir kill aldım bile. Çok iyi saklandım çünkü yürürsen o zaman adam senin ayak e, yürüdüğünü görüyor. Mesela değil mi, o da bir şey vardı ya, birisi yürüyor. Onu, onu görüyorlar. O yüzden ben de saklandım. Sonra hemen bir öldürdüm. Şimdi de şöyle şöyle bir hemen bir can doldurayım. Yukarı mı gideyim? Hmm, atayım. Arkadaşlar <laughs> kredim de var ama. Hadi canım dolu.
Arkadaşlar iki tane aynı silah var. İyi değil ya. Biraz daha çok silahla olsa. Adı üstüne iki tane aynı silah aynı. Yani o silah atarsa mermi gidiyor değil mi? O zaman şunu at. Şunu alayım. Of, sonra bir tüfek çıktı. Şöyle basayım. Gösteriyor nerede olduğu. Aa, şu en yakını. Ha, şu da yakın. Daha yakın var mıydı? Varmış ama ben alayım hemen şunu. Gel gel gel. Aldım. Şöyle bir konum atayım. Haydi şimdi bakalım ne çıkacak. Haydi bir efsane. Tamam, efsane çok çıkmıyordu ama bir çıksın, çıkmasını istiyorum. Haydi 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 iyi bir şey çıksın. Hadi hadi biraz tüfeğin nemesi de çıksın silahların. Savaş var. Bekleyeceğim ama. Açıldı. Tamam. Uuu yes tamam. Desans silah da iyi destanslı. Şöyle mi yapayım? Tamam, o mavi konu boş boş attım. Şimdi ben bir savaşa gideceğim. Ha bekle bekle. Bunu alayım mı almayayım mı alayım mı almayayım mı? Aldım. Böyle yapayım işte. Şöyle. Savaş yok ama yine de bir gideyim en iyisi. Tamam. İyi ki de gelmişim. Tamam. Aa, arkadaşlar size unuttum söylemeyi. Benim büyük arabam Lamborghini düşüyor, izleyin şimdi. Küçük arabamla değişiyor, bu daha güzel ama daha yavaş gidiyor tabii ki. Bu mesela bu benim Lamborghini'm e, şey S U V yani Jeep. Ha, alayım almayayım mı? Yok almayacağım, boşver. Ben o silahı çok sevmiyorum zaten. Ama mermi alırım. Şunu da al. Tüfeğin mermisi az ya. Şuradan sadece minnacık benzin doldurayım ama az, çok değil. Tamam az dedim. Al bir doldu bile. Çarpma yoksa çünkü bence batarsa ölüyorum. Can gidiyor falan. Aha şurada bir araba var. Hemen şu arabayı hemen şu arabayla kaçacağım. Aha neymiş? Aha be kaç tane ver? Aa, daha çok değil. Ver.
Arkadaşlar. Çok adam bulamadım. Bir adam buldum, o da hemen sadece karşıma çıktı. Şu meşketi bir al. Ha savaş var, oraya gideyim. Önce şurada bir bakayım. Çok da şey çıkmadı ki. O zaman şöyle benim hemen kaç. Git oraya işte. Ama orada bir savaş vardı ya. Yine bakacağım, ne olur ne olmaz. Aha savaşı gördüm sanki. Gördüm. Görmedim de duydum işte. Yakınlardaydı. No no, arabamı niye çaldın? Gördüm gördüm. Ben kaçma. Bu ölecek diye sandım. Çocuk biraz mermi doldurayım. Adam göremedim. Kız mıydı adam mıydı? Adamın canını biraz azalttım. Yok. Ya kazanıyı alamıyorum ya. Adam kaçmış ya da bir şey yapmış. Adam. Bakayım öyle yine de. Yok. Adam kaçmış. Bu üstünde bir tane var. Hadi. Tamam, ondan destansı çıkmaz. Çıkmaz dedim, çıkmadı. Şunu biraz duvar kırayım. Yetişir miyim? Yok, yetişmem, biliyorum biliyorum.
Yetişti. Arkadaşlar ben okula gidiyorum. Boş ver onu demeyeceğim ama e, altıncıdayım. Yani öbür sene sekonderde olacağım. Yani aha, tamam bir dakika yirmi saniyem var. E, bir dakika otuz saniyem işte. Uf, daha iyi bu. Aa, çok adam çıkmadı. Aa, savaş var. Haydi şu andaki yirmi dört oyuncu var ama ben yasamadığım için. Yani normalde yirmi beş. Ha tamam. Adam nerede? Aa, şu adamı öldüreceğim. Ne? Kilimi çaldı bu. Gel lan buraya. Kilimi çalmayacaktı. Oha, bir tane savaş var ama. Bu ne yapıyor? Tamam boş ver hemen git. Adamın canı azdı ya. Tamam bir şey olmaz. üç kilim var ama adam kilimi çaldı. Olmaz ki böyle. Şu an üç kilim var. Hayır o demek adam öldü. Nerede öldü? Şurada. Aha iki tane şey de varmış. Ee, kist. Bakayım burada. Ne? Of tamam çok verdi çok verdi bu. Ha bu da kırılıyormuş. Kır da. Hmm. Böyle yapacağım. Boş boş harcamayayım. Arkadaşlar şu anlık on dokuz kişi kaldı ya. Victoria olabilir miyim bilmiyorum ki. Haydi. Aç. Ve bu çıktı içinden. Tamam. Arkadaşlar lütfen like atıp abone olmayı unutmayın bak. Böyle zıpla. Bu silah sevmiyorum ama desanslı diye alıyorum. Böyle. Al al. Kır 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 kır. Ay bu yanlış yere gidiyorum ama. Bakayım. O daha koskocaman alan var ki on yedi on altı. O on altı kişi bu koskoca alanda. Her oho. Uy, iyi bir şey ama almayacağım, boş ver.
Allah Allah. Hadi ya şu dördüncü kili alayım. Bak buraya, burada bir adam varmış. Bakayım duvar benim. Burada bir adam varmış. Vardı, varmış işte. Aha şu var. Aa ben burada geçmedim be. Şu Lamborghini mi çaldılar mı? Aa bu buraya bu ev mi? Adam. Allah Allah. Yok şurayı da kırmam lazım. Yok şurayı da mı kırayım? Ha tamam. Bak Lamborghini çalmışlar. Bu onun yerine bunu koymuşlar. Haydi ya şu dördüncü kili nereden alayım? Boş ver. Arkadaşlar bu maçı şu anlık güzel oynuyorum. Lütfen e, yorumlara yazmayı unutmayın. Arkadaşlar çok düşünüyorsanız ben bu maça çok şey yapmadım. Şunu bir hemen şunu bir kovayım. Şöyle. Ama bu geri gelir ya. Gelme gelme. Aha savaş var. Basın arkadaş basın basın. Bas. Oo, bu o da duvar almış ki. Haydi son dokuz kişi hadi. Ne yaptım ben arabaya? Oha. Aa sen gel. Az can çok da değildi zaten. Arkadaşlar dördüncü kere de aldım. Ölecektim. Ha bak şu silahı daha çok seviyorum. O silahı alacağım. Nerede bu bu? Şurada bir saklanayım. Saldıracağım. Haydi. Kır. Kır dedim. Çok kırmadı.
Tamam. <gasps> Adam mitik çıktı. Şuş, adamda mitik ne var lan? Tamam, biraz canımı doldurayım. Onu düşüneceğim alayım mı almayayım mı diye. Mitik alayım mı almayayım mı? Bu silah aslında kötü değil mi? Ama efsanevi alacağım. Yani efsane değil, mitik. Tamam, şunu da. Aa, bir tane daha varmış ama yok, boş ver. Canım hala iki yüz. Haydi şimdi bir gezelim. Uf uf, çok iyi bu ama. Dayanamayacağım. Al, ne, ne alayım? Bunu aldım bana ne. Arkadaşlar adı üstünde elli bir mermisi var. Yani çok mermi toplamışım. Sadakallahul azim. Uf, benzin de tam da azmış arkadaşlar ya. Kötü zamanda adı üstünde kötü kötü. Ben niye onu görmüyorum? Arkadaşlar ben adamı mı görmüyor da taşıp benzini bitireyim arkadaşlar, lütfen like atıp abone olmayı unutmayın ya. Dört kişi kaldı. Haydi arkadaşlar. Eren. Eren bağırma. Videonun ortasındayım. Ben mi adamı? Arkadaşlar hadi dört kişi kaldı ya. Aha. Hadi üç kişi kaldı. Haydi arkadaşlar ya. Hadi Victoria olayım. Adam değil mi? Birbirini nerede öldürdüler? Aha burada bir şey var. Çüş, buraya ne yapmışlar?
Hop.
Abi.
Eren konuşmasan.
Sen hep iftar çöktürüyor mu?
Arkadaşlar dördüncü yerdeyim. Arkadaşlar bir tane videonun sonuna geldik. Arkadaşlar görüşürüz.